Merhaba arkadaşlar, ben Sinan Özkal, Altıneller Okullarında geometri öğretmeniyim. Bugün yine şahane bir konu olan paralel kenarla başlayacağız. Bir bakalım paralel kenar neydi arkadaşlar? Dörtgenlerde kabaca bahsetmiştik. Karşılıklı iki kenarı birbirine paralel olan dörtgendir demiştik değil mi? Bugün birazcık daha açalım onu. Dedik ki karşılıklı iki kenarı birbirine paralel. Peki paralellik varsa üçgende açılarda şöyle bir hatırlayalım. U kuralı aklımıza gelmeyecek mi? Paralellikten dolayı. Yani ne diyeceğiz? Alfa ile teta'nın toplamı yüz seksen derecedir değil mi? Teta ile alfanın toplamı yine burada yüz seksen derece. Peki şöyle duran bir U'yu da gördüğümüzde yine alfa ile teta değil mi? Yani toplamı yine yüz seksen değil mi? O zaman dörtgenin yine iç açılar toplamı ne olacak? Dördünün toplamı üç yüz altmış derece olacak diyeceğiz. O zaman şeklimizi şöyle bir temize çektiğimizde gördüğünüz gibi bunların toplamı yüz seksendi, bunların toplamı yüz seksendi. Çapraz açılar birbirine eşit oldu. Gördüğünüz gibi bir de karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit oldu diyebiliriz. Peki kenarları birbirine eşitse ben bu şeklin çevresine iki A artı iki B diyebilir miyim? Tabii ki. Siz de bu konuda benimle hemfikirsiniz diye düşünüyorum. Peki arkadaşlar, paralel kenarda köşegenleri düşünelim. Şöyle köşeleri birbirine uzattığımda benzerlikten hatırlayın. Bu iki kenar birbirine eşitse kelebek benzerliğinden bunlar da birbirine eşit olmayacak mı? Bakın üçgenlerden tekrar hatırlıyorum. O zaman şunu özetle söyleyebiliriz. Köşegenler birbirini ortalar. Doğal olarak ortaladığı için alanda da şunu söyleyebilir miyiz? dört eş alana böler. Değil mi? Bakın kendimiz üretiyoruz bunu. Bu şekilde yorumlayabiliriz. Paralel kenar arkadaşlar, eğer yine dediğim gibi üçgende açılara yani üçgenlere hakim olursanız çok rahat yapabilirsiniz. Gel gelelim Ö S Y M bu konuda ne sormuş bir değinelim. Bakın böyle uzunmuş gibi duruyor ama çok harika bir konu. Sadece birazcık dört işlem gerekiyor. Açıortay olduğu için A A değil mi? Bakın B B B değil mi? Şimdi U kuralından iki A artı üç B'nin yüz seksen olduğunu söyleyebilir miyim? Peki arkadaşlar üçgenin iç açıları toplamının yüz seksen olduğunu söyleyebilir miyim? Yani iki B artı A'nın iki B artı A'nın kaç olması gerekiyor? yüz bir olması gerekiyor değil mi arkadaşlar? Peki ben burada normal iki bilinmeyenli denklem yapıyorum. Yani eksi iki ile çarpıyorum. Gerekli işlemleri şöyle yaptığımda eksi dört ile üç B daha eksi B yaptı. Eksi iki A artı iki A cart curt gitti değil mi?
Eksi iki yüz iki yüz seksen eksi yirmi iki olursa B açısı kaç derece olur? yirmi iki derece olur diyebilir miyiz? Peki üç B'nin altmış altı olduğunu söylersek yine U kuralından X'in kaç olması lazım? Bakın yüz on dört derece olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi ben üçgenlerin dışında ekstra bir şey anlatmadım. Bunu çok çok iyi dikkat ederseniz arkadaşlar yine üçgenlerle çözeceğim bir soru. Şöyle bir bakalım. B F'nin A D'ye eşit olduğunu vermiş. Çiziyorum. Allah'ım Allah'ım şu güzelliğe bakın. B F uzunluğu A D uzunluğuna eşit. Sanki birbiriyle alakası olmayan eşitliklermiş gibi duruyor. Hemen bunları kullanalım. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirine eşit değil miydi? Eşitliyorum. Allah'ım Allah'ım. Dikkatinizi cımbızla çekiyorum. İkizkenar üçgeni yakaladık mı burada? İkizkenar üçgense tepe açım yetmiş derece. yüz on derece kaldı. İki eşit parçaya böldüm. elli beş, elli beş diyebilir miyiz? Bakın U kuralından toplamı yüz seksen derece yapacaktı. yetmiş derece buradaysa buraya ne kaldı? yüz on derece. O zaman A, teta açısı da kaç derece olacak? elli beş. Birbirine eşit olan iki açı var. Oranı koskoca bir olur diyebiliriz arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Paralel kenarda karşılıklı kenarların paralel olduğunu bilmeniz e, sorunun önemli bir kısmını halletmiş olmanız demektir. Şöyle bir bakalım. Bakın arkadaşlar. Paralel kenarda bazı tüyolar var. Bu tüyolara dikkat ederseniz aslında kendisine has hiçbir özelliği yok diyebiliriz. Bakın paralel kenarda eğer açıortayı düşünürsem, açıortay varsa burada Z'den dolayı alfa değil mi? İkizkenarlığı düşünebilirim. Eğer karşılıklı olarak e, gelmişse, eğer karşılıklı olarak gelmişse biz A, A, B, B, iki A artı iki B'nin yüz seksen olduğunu biliyoruz. A artı B'nin doksan olduğunu söylersem açıortayların oluşturduğu açıya doksan derece diyebilir miyim? Harikasınız. Arkadaşlar bununla ilgili ben şöyle tatlı mı tatlı bir soru yazacağım. Ama öncelikle şu sorumuza bir bakalım. Bakmış açıortaylar karşılıklı gelmiş. Bakın arkadaşlar ipucunu veriyor aslında bize. Biz açıortaylar karşılıklı gelmişse A, A artık bunu bir kere daha anlatacağım. Bundan sonra siz direkt şapırt diye yapıştıracaksınız doksan olduğunu. iki A artı iki B yüz seksen derece ise A artı B doksan olduğundan buranın doksan olduğunu söyleyebilir miyim? Allah'ım Allah'ım. Dikkatinizi cımbızla çekiyorum yine. altı sekiz burası ne oldu? on oldu. Paralel kenardan dolayı x on oldu diyebilir miyiz? Tabii ki. Peki dik üçgende alan bağıntısına gidelim. Üçgenin alanı on çarpı h bölü iki değil miydi? Aynı zamanda altı çarpı sekiz bölü iki de alana eşitse ben cart curt sadeleştirebilir miyim arkadaşlar? Peki on h kırk sekiz ise h dediğim yaratık kaç olacak? kırk sekiz bölü ondur diyebiliriz. Yanılmıyorsam anladınız değil mi arkadaşlar? Yani ben dörtgenlerin özelliklerinden ziyade üçgenlerin özelliklerine hakim olursam dörtgenlerle ilgili hiçbir sıkıntı yaşamayacağım. Şimdi şöyle bir sorumuz var. Gelin bu sorudan önce biz güzel tatlı bir soru hazırlayalım bununla ilgili. Şöyle e, ekranımızı da biraz genişletelim. Şöyle tatlı mı tatlı bir tane paralel kenar sorusunu e, ekleyelim. Ben şöyle çiziyorum arkadaşlar. Yeşil mi yeşil, güzel mi güzel bir paralel kenar çizdim. Şimdi bu paralel kenarın hemen açı ortayları arasında bir açı oluşturdum ve devamını getirdim. Devamını getirdiğimde ben buranın açı ortay olduğunu söylüyorum. Bakın arkadaşlar. Buranın açı ortay olduğunu söylüyorum. on diyorum, yedi diyorum, x kaçtır? Zahmet olmazsa bulunuz diyorum arkadaşlar. Şimdi bu sorumuza bir bakalım. Sadece şunu söyleyelim ekstradan. A, B, C, D, E, F. F noktasını orta nokta ya da bana şöyle diyebilir soruda E F doğrusu paralel kenarın üst ve alt kenarlarına paralel. Bu şekilde de soruyu e, sorabilir. Biz artık şunu direkt söyleyebilir miyiz? Buraya doksan derecedir. Tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Peki hemen arkadaşlar şöyle doğrumu devam ettirdiğimde şöyle kırmızı kırmızı çizelim. A, toplam kenar karşılıklı eşit olacağına göre on, on olması için buraya yakışıklı mı yakışıklı bir üç mü kalıyor? Peki burada alfa alfa paralellik ve açıortay var. Ne aklıma gelecek? İkizkenar aklıma gelecek. Yani üç ise ben buranın üç olduğunu söyleyebilir miyim? Aynı şekilde buranın üç olduğunu söylersem x'in ne olduğunu görüyorum arkadaşlar. altı olduğunu görüyorum. Hemen soruma dönüyorum. Soruma dönüyorum. Aynı kalıpta. Bakın arkadaşlar artık uzatmıyorum. doksan derece doksan derece. Pratik olarak direkt devam ediyorum. Toplamı on olması lazım. altı burada dört kaldı. iki burası iki burası diyebilir miyiz? Düşünelim arkadaşlar. Burada ikizkenarlık yok mu aynı şekilde? iki, iki. Muhteşem üçlü mü dersiniz? Yoksa orta taban mı dersiniz? Ne derseniz deyin arkadaşlar. Paralellikten ikizkenarı gördüm. X'in toplam kaç olduğunu düşünüyorum. dört olduğunu düşünüyorum. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Burayı çok çok iyi anladığınızı düşünüyorum. Biz arkadaşlar şöyle ekranımızı temizleyerek şöyle biraz büyütelim de çok daha böyle tatlı bir şekilde gözüksün soru bize. Şimdi paralellik var mı? Var. Açıortaylık var mı? Var. O zaman biz neyi ilk olarak düşüneceğiz? Z kuralından ikizkenarı. Burada ben size bir sürü ikizkenar üçgen çıkartabilirim. Bakın şu güzelliğe bakın, şu yakışıklılığa bakın. Z'den dolayı alfa. Abo bakın burası da ikizkenar çıktı. Abo büyük üçgen de ikizkenar çıktı. Yani paralelliği gördüğümde, açıortayı gördüğümde ilk düşüneceğim şey ikizkenarlık olacak arkadaşlar. Bununla ilgili örnek çözeceğim ama Arkadaşlar şöyle biz söylediklerimizi bir özet geçelim. Biraz önceki söyledim, şimdi soru üstünde değineceğiz. Köşegenler birbirine ortalardı, karşılıklı olarak birbirine eşitti. Gelin biz şimdi soru üstünde az önce söylediğimizi bir uygulayalım. Şöyle şekli büyütelim, bir şey olmaz arkadaşlar. Yazının canı cehenneme. Bu kısma bir bakalım. Açıortay var mı? Var. Paralellik var mı? Var. O zaman ikizkenarlar diyarı var demektir arkadaşlar. Alfa, alfa. Z'den dolayı alfa. Buranın altı olduğunu düşünebiliriz. Bakın X'in e, bulunduğu yeri daha düşünmüyorum bile. Alfa, Z'den dolayı alfa. Abo, Y'nin dört olduğunu gördük mü? E, karşılıklı kenarlar birbirine eşitti demiştik az önce. O zaman X'in de kaç olduğunu söyleyebiliriz. Heh, şimdi o güzelim güzelim yazısına bakalım. X artı Y'nin kaç olduğunu söylemiş bize. Toplam yakışıklı mı yakışıklı, güzel mi? on dört oldu. Peki burayla ilgili bir sıkıntımız yoksa arkadaşlar. Şimdi paralel kenarda e, dediğim gibi eğer üçgenlere biz hakim olursak biz paralel kenarda hiçbir sıkıntı yaşamayız. Mesela şurada görelim. Bakın bu özellik değildir, bir tüyodur. Paralel kenarda bizim bildiğimiz ne? Alt tabanla üst taban paralel. E o zaman buradaki kelebek benzerliğini uygulayabiliriz. Öyle değil mi? Bakın yığınca kelebek çıkartabilirim. Paralel kenar şekli üzerinde. Hiçbir şey yürütmeden. Bakın arkadaşlar, kenarları ortalamış. üç tane ben kelebek çok rahat çıkartabilirim. Çünkü alt tabanla üst taban birbirine paralel. bire K düşerse ikiye iki K düşer gibi sorular üzerinde çok rahat değinebilirim arkadaşlar. Bunları, bu söylediklerimi şimdi soru üstünde düşüneceğim ama işinizi biraz kolaylaştırmak adına, hani ben birazcık da formül üzerinde çalışmak istiyorum diyen arkadaşlar için şunu da söyleyebiliriz. Eğer arkadaşlar şöyle bir şekil gördüğünüzde yine benzerlikten gelen bu özelliği a kare eşittir b çarpı b artı c şeklinde bir formülle o çözümü de yapabilirsiniz. Tabii ki dediğim gibi mümkün olduğunca biz formülü kullanmayacağız. Bu işimizi kolaylaştıracak e, zamanlarda değinebiliriz. Şöyle bir bakalım, y bölü x kaçtır diyor. Bakın arkadaşlar, karşılıklı kenarlarım eşitti. Burası on iki değil mi? Abo, kelebeği gördük mü arkadaşlar? O zaman ne diyeceğim? Y bölü x eşittir on iki bölü dörtten üçtür diyebiliriz. Kelebek kullandım. Başka da hiçbir şey. Ne yapacağım? Yine kelebek kullanacağım. Bunları bir düşünerek siz de değerlendirme yapabilirsiniz. Peki arkadaşlar, biz paralel kenarda biz dedik ki karşılıklı kenarlar paraleldir. Uzunluklarda biz benzerliği kullanabiliriz. Paralel kenarda biz alanı nasıl değineceğiz? Allah'ım Allah'ım. Bakın burayı sakın unutmayalım. Paralel kenarda alanı şöyle düşünelim. Ee, karşılıklı kenarlar paralel dedik. Ee, üçgenlerden oluşuyor dedik. İki tane üçgene e, oluşturursam bir üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki değil miydi? İki tanesi var. O zaman ben sadece taban çarpı yükseklik derim.
Tabanı A seçersem A çarpı H A alana eşit olacak. Tabanı B seçersem B çarpı H B alana eşit olacak. Gördüğünüz gibi ben amuda da kaldırsam bu sorunun alanını çok rahat bir şekilde bulabilirim. Hiç mi bir şey yapamadım? Üçgene böl. Üçgenden bölersiniz. E, alanı hesaplarsınız. Şöyle bir düşünün. Şöyle böldüğümde bir bölü iki çarpı A çarpı B sinüs alfa bu üçgenin alanı vermiyor mu? E, iki tane var. O zaman A çarpı B sinüs alfa bana büyük dörtgenin alanını verecek. Bu özellikler arttırılabilir ve dediğim gibi arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle üçgeni birazcık çalışırsanız paralel kenarda ve dörtgenlerin genelinde çok rahat edersiniz diye düşünüyorum. Şimdi şu sorumuza bir bakalım. B E uzunluğunu bana iki K vermiş. Bakın arkadaşlar alanla ilgili bu soruya değinelim. B E, şey, E C uzunluğunu üç K vermiş. Peki bu terbiyesiz beş K ise karşılıklı kenar uzunlukları da beş K diyebilir miyiz? Şahanesiniz. Peki B E F alanı dört vermiş arkadaşlar. Bakın iki K'ya beş K düşerse iki A'ya beş A düşer diyebilir miyiz? Süpersiniz. iki A'ya dört düşerse iki katı beş A'ya on düşer diyebilir miyiz? Devam ediyorum. Aynı oran burada da var. iki B'ye beş B. iki B'ye on düşerse beş katı beşe yirmi beş düşer diyebilir miyiz? Değil mi arkadaşlar? Bakın diyorum ki ikiye dört düşerse beşe on düşer. iki katı. ikiye on düşerse beşe yirmi beş düşer. beş katı. Köşegen olduğu için burası otuz beş ise diğer alanın da otuz beş olduğunu biliyorum. Toplam alanı koskoca bir yetmiştir diyebiliriz. Kafanıza yatmayan bir şey olmadığını düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar çok açık, çok net, çok yakışıklı mı yakışıklı bir konudan bahsediyoruz. Şimdi şu soru bire bakalım. Sizce işlem yapmaya gerek var mı? Tabanım sekiz, yüksekliğim on. sekiz çarpı on seksendir. Bana direkt bu dörtgenin alanını vermiş olur arkadaşlar. Devam edelim. Devam edelim hemen. Bakın altmış derece vermiş. Özel bir açı vermiş. Bu özel açıyı da değinelim arkadaşlar. Tabanım yirmi, şöyle sekiz. Yükseklik mi gerekiyor? O zaman ne yapacağım? Yakışıklı mı bir tane yükseklik indireceğim. otuzun karşısını dört, altmışın karşısı dört kökü seçtiğimde, dört kökü seçtiğimde o zaman ne olacak? Arkadaşlar yirmi çarpı dört kök üç, o da ne oldu? seksen kök üç diyebiliriz. Gördüğünüz gibi ben paralel kenarın alanından da bu şekilde bahsettim. Arkadaşlar şöyle özet bir şekilde şekil anlamında söyleyeyim. Anlattıklarımı bitireceğim ama köşegen alanı iki eşit parçaya böler. Köşegenler dört eşit parçaya böler. Ondan sonra yine tabanlar oranı alanlar oranı eşittir deriz. Şöyle bir özet geçelim. Karşılıklı kenarlar paraleldir dedik. Çapraz açılar birbirine eşittir dedik. Paralellik ve açıortaylık varsa ikizkenarlıdır, ikizkenar üçgenler var dedik. Öyle değil mi? Bununla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Beni gerçekten dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki anlatımda görüşmek üzere. Teşekkür ederiz.